Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere başlangıç seviyesinde kolay şarkı melodileri en basit haliyle nasıl çalınır onu göstermek istiyorum. Anlatıma geçmeden önce klarnetin üzerindeki nota yerlerini bilmeniz veyahut da ezberlemeniz sizlere çalım kolaylığı sağlayacaktır. Dilerseniz öncelikle bunları öğrenelim, daha sonra anlatımıza geçeriz. Klarnetimizde en üstteki notamız, yukarıdan başlayacak olursak la notamız. La notamız ön taraftaki en üst perde tırnağın yanıyla bastığımız zaman la sesimiz oluşuyor. Daha sonra boştan hiçbir şeye basmadığım bir sol notam var. Daha sonra sadece arka deliği bastığım fa diyez. Arka delik kapalıyken ön taraftaki en üst deliği kapattığım takdirde mi. Daha sonra sırasıyla ikinci deliği de kapattığım zaman re. Üçüncü deliği kapattığım zaman do. Dördüncü deliğimiz si. Beşinci delik la. Altıncı deliğimiz sol. Sağ küçük parmağımla ikili kelebeğin alttakine bastığım zaman fa. Son olarak da üçlü gruptan deliklere en yakın olan bastığım zaman mi. Nota yerlerini öğrendikten sonra şimdi şarkımıza geçebiliriz. İlk şarkımız Adını Dağlara Yazdım. Burada da yine müzik cümle kurmaya her zaman özen gösterin. İlk cümlemizde fa sol fa la sol. İlk şarkımız Adını Dağlara Yazdım. Her zaman olduğu gibi şarkılarımızda cümleleri kurmaya özen gösterelim. Bu şarkımızda ilk cümlemiz fa diyez sol fa diyez la sol fa diyez mi re mi fa diyez. Baktınız burada cümle biraz uzun geldi. Onun yerine fa diyez sol fa diyez la sol fa diyez mi re nefes mi fa diyez şeklinde de çalabiliriz. Örnekleyelim. Dedikten sonra küçük bir nefesten sonra şeklinde çalabiliriz. Daha sonra mi fa diyez mi sol fa diyez mi re do.
Re, mi, re, fa diyez, mi, re, do, si. Nefesimiz yetmedi. Küçük nefes aldık. Do, re. Son olarak da do, re, do, mi, re, do, re, si. Şarkının tamamını çalacak olursak şeklinde çalabiliriz. Bir diğer şarkımız Samanyolu. Burada da yine cümleler kuruyoruz. Kısa cümlelerden oluşuyor. İlk cümlemiz sol, la, sol, fa. Ne diyor burada? Sen kalbimin sol, fa diyez, sol, mi. Fa diyez, mi, fa diyez, re. Burada bir dönüş namesi yapacağız. Re, mi, fa diyez diyeceğiz ve başa dönmüş gibi kabul edeceğiz. Dedikten sonra başa dönüyoruz. Sol, la, sol, fa diyez. Sol, fa diyez, sol, mi. Fa diyez, mi, fa diyez, re. Re, mi, re, do, si. Ne diyor? Bir şarkısın sen. Sol, la, sol, fa diyez, re, mi, fa diyez. Mi, fa diyez, mi, re, do. Fa diyez, sol, mi, re, do, re, si. Şarkının tamamını çalacak olursak.
Son bölümüne fa sol mi re do re si diyerek bir bitiş havası yaratabilirsiniz. Bir diğer şarkımız ise Ağlama Ben Ağlarım şarkımız. Burada yine cümlelerini ayıralım. Sol fa diyez mi fa diyez mi re do. Yine aynısı geliyor. Sol fa diyez mi fa diyez mi re do. Do si si mi fa diyez mi re. Daha sonra sol fa diyez mi fa diyez mi re do. Yine aynısı geliyor. Sol fa diyez mi fa diyez mi re do. Son olarak da do si si mi. Tamamını çalacak olursam bu ve buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Herkese keyifli çalışmalar dilerim.